Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Ben Reynas. Bugün arkadaşlar Nuri kardeşimizle müttefik girdik. Hemen bir kardeşimize, aslan kardeşimize bir hoş geldin diyelim. Gençler bu arada iyi seyirler diliyorum.
Hoş buldum.
Kardeşim benim hoş geldin.
Bana mı dedim bilmiyorum da. <laughs> Hoş buldum.
Hoş geldin. Dostum bunlar bence... Aa,
Arkadan gelirlerse oturur ağlarım bu arada.
biri home'da kuzen. İkisi de home'da.
Tamam. Tamam. Bekle, flash attım.
Kör. Ben de körüm.
Ben de körüm.
Çaldım.
Helal.
Hakkını helal et. Sütünü helal ediyor musun?
Yok oğlum.
Beni emzirdin.
Zaten sen alacaktın.
Annem.
Helal olsun.
Canım anam. Adamsın dayı.
Ben ne oynayayım ben? Ben hangi silah oynayayım şimdi?
Gençler bu arada ben M4 oynayamıyorum ya. Kafayı yiyeceğim. M4 oynayabilsem güzel sayaçlı bir M4 deseni alacaktım ama maalesef. Bir boost gelir mi hocam?
Yeni gelen silah yeni gelen silah ilk defa aldım. Geliyor hemen.
Adamsın. Çok şey ha. Arkadan gelebilir. Burnum kaşındı.
Bakıyorum ben.
Burnumu kaşıyorum. Arka.
Arkadan geliyor bu arada. Z'de şu an.
Helal.
Aa! Mermi değiştiriyordum ya.
Bir dakika. İyi kaçtım orada. Videoda izlersin.
Tamam. Beni sattın. <laughs>
Özür dilerim abi. Abi sen home'a çıkma.
Bir şey diyeyim mi? Bence Homa çıkmadı o.
Aa. Long'da yok da. Home'a çıktıysa
Keşke mermi. Helal.
nice oğlum.
Adam bu işi biliyor ya.
Tabii. O zaman ne diyoruz? Bunlara sayı vermiyoruz. Ama ben de hep o cümleyi kullandığımda eksiyorum bak.
Bunlar elitlermiş lan. Buslayayım mı yine?
Yok gerek yok. O bir dahakinde olsun şimdi, bunlar yemez. Körüm.
Tamam.
Körüm.
Biri açıktan gelecek.
Gardım var ha.
Evet.
Biri hala açıktan geliyor. Tamam. Binadaki öldü.
Bu arada gençler neyse ölünce konuşacağım.
Bekle bekle, flash atacağım. Oğlum ben o bombayı nasıl attım ama? Hiç zorlama istersen ya. Çıkabilsem artık.
Ah be. Bu kötü oldu.
Ne taraftaydı? Sağda mı?
Soldaydı da sağa gitti. Helal lan. Gençler bu arada güncelleme falan gelmiş. Yani ben beğendim. Pası falan. Yani pas güzel. Onun harici şöyle bir Malart diye bir silah var. O gelmiş. Güzel yani. Kullanılabilir. Abi bir boost atar mısın?
Baya güzel bu arada ya.
Değil mi? Ben de beğendim.
Evet.
Site'da.
Açıkta biri. Z'ye geçti, arkadan gelecek. Hala arkadan gelecek.
Home'a çıkacak o.
Ben arkaya döndüm ha.
Helal. Home'da biri.
Tamam, arkadakini vurdum.
Gördüm lan adamı.
Oğlum aa aa.
Sakin baba, relax olacağım. Arkadan gelirse relax'ı görürüm. Harbi lan arkadan gelse sıkıntı çıkar. Ya da şurada.
Ben benim diğer hesapta bir kere öyle kaybettik var ya, görmen lazım. Böyle son el.
Çıldırırsın.
İki tarafında son eli. Şey kaç? 8'e 1 mi ne bitmek üzere, hani rank açılacak. Öyle bir kaybettik ki. Birbirine boostladılar. Boostlayanı vurduk. Son kalan ikimizi de vurdu.
Bu adama hiç vurdun mu?
Vallahi hiç bilmiyorum. Vurmamışım. Helal.
Gerek yok, ben vurdum. Lan ne?
Adam tabancayla bile alıyor ya.
Tabi canım. Bu işi bize soracaksın baba for.
Boostlatayım mı yine?
Gel ben sana atayım bu sefer.
Yok ya, gel gel.
Adam ya kral. İşte böyle arkadaşlar edinin gençler standoff'tan. Körüm.
O zaman sana bir şey yapayım mı? Körsün değil mi sen? Al.
Bu sefer değilim. Ben kaçmam.
Çatıyı yaktım kanka, rahat ol. Çatıyı yaktım ben.
Tamam.
<laughs>
Gördüm.
Açıkta bu arada, açıkta.
Garden.
Hele.
Nice oğlum.
Çatıyı yaktım dedim de şurayı yakmıştım.
<laughs> Nereye la?
Şu göstereceğim, işaret atarım. Şu bir apartman binasının çatısı var ya.
<laughs> Gençler görüyorsunuz adam çatı yakıyor, böyle bir şey yok ya.
Ardından geliyor bir tanesi.
Helal lan. Abi ben oynamayayım, sen oyna bence.
Oğlum. İkisine de S atamadım ya.
Uf, her şeyi aldım ya. AVM vuruşu mu çıkarsam? Satar mıyım ki öyle de?
Gel AVM oynayak. Gerçi ölünce alalım bence.
Gel hadi. Bir round'dan bir şey olmaz.
Tamam. Aldım.
O adam bizim silahlarımızı alırsa ben sinirlenirim biraz.
Aa, ikisi de gardında. Arkadan gelecek abi biri ona göre.
Abi ben oynayamıyorum bu silahı ya.
Olsun, ben de oynayamıyorum.
Neyse gençler, çıkaramadık vuruşu. Video bu arada hızlı oldu ha. Bir round yenildik.
Evet. Ben anlamıyorum. Müttefiği oynayan ya çok iyi oynuyor ya böyle çok iyi değiller ama şey var mesela. Karşıdaki adamlar elit.
Elit elit. Ne elit legend.
Şey, geçen sezon elit bitirmişler o yüzden. Şu an için değil de
9. sezon aynen, doğru söylüyor gençler.
uzunda bir tanesi. Biri Z'de biri uzunda. Şş.
Buradan geliyor.
Bak ben her seferinde bu kapıdan bomba yiyorum. Ve canım az kalıyor. Taktiğe göre o zaman. Sen de aynı şeyi yapmışsın.
Canım 47.
Benim de 22. Aynı anda koşalım mı? Gel. Koş. Oo, bir long. Biri Z'de biri long'da hala.
Yapma. Çıkmıyor ki.
Zor zaten ya bunu almamız. O yüzden çok da şey yapmadım açıkçası.
Oğlum bir kişiyim, canım 47.
Tamam sen al. Bak bu round'u al, bu sefer ben senin takipçilerine gold veriyorum.
Tamam. Daha alacağımı düşünmüyorum.
Helal.
Hayır ya.
Ah be.
Gençler golü kaybettiniz. Yapacak bir şey yok. Sonra bana sövmeyin. Niye alamadın cart demeyin. Ne dersin bizim taktiğe? <laughs> Nasıl kafa sallıyor?
Yanlışlıkla koştum ya.
Bir şey olmaz da.
Ses yok hala. İstiyorsan ses al öyle atla.
Aynen öyle yapacağım.
Şu an hiç duyulmadı ses.
<laughs> Atlayayım mı?
Atla ya.
Lan 24 FPS'e düştü.
İman, iman gücü. Helal. İzle izle. Diğeri kesin yine uzundadır ha.
O yüzden ne yapıyorum? Oraya bir flash yapıyorum.
Long'da bu.
Oğlum home'da.
Değilmiş. Aa, aa, aa.
Yapma.
Aa. Çok inanmıştım ya.
Babam yapma babam. Çok inanmıştım sana be.
Lanet olsun ya.
O ben şimdi Akimbo almadım mı?
Ya önceki el bir şeyde long'da durdular, bir Z'de durdular. Yine aynı şeyi yapıyorlardır dedim.
Salla. Güzel. Ama bana değmedi.
Bu sefer gerçekten long'da bir tanesi.
O zaman senin için bir bomba yapıştırıyorum. Bomba tutarsa sana 500 gold. Şansına küs.
Bir bomba daha. Tam bomba yo var da.
Atlıyorum.
Bak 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 benim taktiğe bak, hazır mısın? Atla. Helal. Diğeri açıkta.
Oğlum o değil de mermi. Helal. Aa, bombamdan yemiş lan.
Evet.
Son round o zaman ne oynasam ki ya?
Al ben istediğin silah attım sana. Sana biraz da bomba atayım mı?
Oğlum dur lan. Öyle bir. Aldım bombaları. İşte böyle gerçekten gençler böyle arkadaş edinin.
Tamam ben de bıçak.
Ben
Ben de bıçakla al bunu atmayı unuttum.
Nuri kardeşimi çok seviyorum. Bak hesabına bile giriyorum kardeşimin. Aslan kardeşim. O yüzden bozmaz ece.
Bende bıçak var, bozar mı seni? Tamam ben bıçakla önden koşuyorum, sen vuracaksın long'daki çıkınca, tamam mı?
Bir dakika.
Aa altımızdadır.
7.
Helal. Koşuyorum uçakla.
Koş.
Info alacağım. Sırf info almak için. Az siktir.
Aa, zigzagta.
Az siktir. Az siktir, böyle kaldım.
Hayır, küfür etme, küfür etme.
<laughs> Silahım yok.
Baba sen Homa çıkabiliyor. Aa, site'da benim silahım. Koş koş koş. Koş koş.
Allah ne verdiyse. Bombayı da kurmayacağım.
Arkanda olabilir. Arkanda. Zigzag.
Eve çıktı o da.
O zaman bomba. Gençler biz çok sattık ya.
Ah be.
<laughs> Nuri'nin parası kalmamış. Tabanca oynuyor. Oo, Eagle, Eagle oynuyorsun. Lan ne? Ben karbonumu aldıysam
Antep gelir mi abi?
gelir.
Ben ne yaşadım az önce ya? Al sana silah yardımı yapayım mı?
<laughs> Dur oğlum. Lan! Hayır ya. Lan bitirelim artık Nuri, yeter değil mi? <laughs> Nuri Mekon.
Bitirelim bitirelim. Kaç kaç? Son bir maç kalmış.
Oğlum bir el alıp bitireceğiz ya. Bu kadar. Sonra diyorsun ki aramızda dağlar var. Aldım onu. Atladın mı?
Diğeri long'da.
Tamam.
Atladım. Helal.
Eline sağlık kardeşim. Gençler videomuz buraya kadardı.
Senin de eline sağlık.
Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.